Yurt içinde ve yurt dışında yaptığı birbirinden büyük projelerle inşaat sektörüne büyük katkı sağlayan Yeşilyurt İnşaat ve Bor Konut, göz kamaştıran WE İstanbul projesi için güçlerini birleştirdi. WE İstanbul'un eşsiz konumu sayesinde bütün dünya elinizin altında. Metro, TEM ve E5 otoyolunun hemen yanında. Tüm kavşakların kesişme noktasında olan WE İstanbul, Sabiha Gökçen Havalimanı'na, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne olan yakınlığıyla dikkat çekiyor. Bölgede yer alan AVM'ler, hastaneler ve üniversitelerle ayrıcalıklı bir yaşamın kapılarını açıyor. Aynı zamanda hemen yanı başınızdaki eğitim, sağlık, alışveriş ve alternatif ulaşım olanaklarıyla hayatınızı kolaylaştıracaksınız. İstanbul'un yeni cazibe merkezi olan Uluslararası Finans Merkezi'nde yepyeni bir konut projesi başlıyor. Türkiye'nin en büyük projelerinden biri olan İstanbul Uluslararası Finans Merkezi, İstanbul'un Londra, New York, Singapur, Dubai, Tokyo ve Frankfurt gibi finansın kalbinin attığı dünyanın sayılı şehirlerinden biri olmasını sağlayacak. Bu sayede İstanbul, Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun finans başkenti olacak. WE İstanbul, yemyeşil, huzur ve keyif dolu olan birçok olanağıyla yer almak isteyeceğiniz değerli bir yatırım sunuyor. Her ayrıntısı titizlikle tasarlanmış, yeşile hakim geniş yaşam alanlarının yanı sıra açık yüzme havuzu, sauna, buhar odası, fitness center, yürüyüş yolları, basketbol, voleybol ve mini futbol sahası gibi her yaş grubu için çok amaçlı spor alanlarıyla WE İstanbullu olmanın ayrıcalığını hissedeceksiniz. 5.580 metrekare peyzaj alanıyla WE İstanbul, tüm dünyayı etkileyen küresel salgında ihtiyaç duyulan yeşil alanları ve seyir teraslarıyla ihtiyacınız olan tüm sosyal alanları barındırıyor. Bu sayede site dışına çıkma ihtiyacı hissetmeden doğayla baş başa kalarak sizin ve ailenizin sağlıklı vakit geçirmenize olanak sağlıyor.
Kapalı otoparkı, 7/24 özel güvenliği, site içerisindeki geniş kapsamlı kamera özelliğiyle siz ve sevdikleriniz WE İstanbul'da daima güvende olacaksınız. 6400 metrekare alana yayılan WE İstanbul, 1+1'den 4+1'e balkon ve bahçe dubleks kullanımlı geniş daire seçenekleriyle 104 konut, farklı metrekarelerde 4 ticari ünite ile yeşillikler içinde rafine bir hayat sizi bekliyor. WE İstanbul, şehirleşmenin kalitesini yükseltirken, yatay mimarisiyle birlikte geniş bir alana yayılarak depreme dayanıklı ve az katlı konutlarıyla fark yaratıyor. Ayrıcalıklı hayat burada. WE İstanbul. Finans sektörünün kalbinin attığı noktada modern çizgilere sahip mimarisiyle hayatınızın en değerli anlarına merhaba diyeceksiniz. Ailenizle birlikte huzur dolu bir yaşam, hayal ettiğiniz tüm standartlar WE İstanbul'la gerçeğe dönüşüyor. WE İstanbul, yeşillikler içinde yaşamınızı sürdürmenize olanak sağlarken, modern yaşamın gerektirdiği tüm olanakları eşsiz konumuyla ayrıcalıklı bir hayat sunuyor. Özenle tasarlanmış modern çizgilerin ve konforun buluştuğu konutlarımızdaki yaşam alanlarında ihtiyaç duyacağınız tüm olanaklara sahip olacaksınız. Estetik ve konfor odaklı iç mimarisiyle evinizde, ailenizle birlikte huzuru yaşayacaksınız.
Yoğun iş temposunun ardından dışarıya çıkmadan günün yorgunluğunu atabilmek için birçok olanağa sahip olacaksınız.
Ailenizle birlikte yemyeşil ve huzur dolu bir yaşamın kapısını WE İstanbul'la aralayın. WE İstanbul. Ayrıcalıklı hayat burada.